Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, noktalama işaretleri onuncu testin çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde noktalama eksikliği vardır e, deniyor. E, sorulara, e, cümlelere baktığımızda e, iki numarada sanata, romana düşkün halkın beklentisini önemsemeyen bir bilim adamı olarak siz sanat eseri yazıyorsunuz. Bu cümledeki sanata, romana eş görevli sözcüklerdir. Sanata ve romana sözcükler arasında virgül kullanılması gerekirdi. Burada virgül kullanılmamıştır. Dolayısıyla bir eksiklik yapılmıştır diyebiliriz. Doğru cevap B seçeneği diyebiliriz. İkinci soruyla devam edelim. Bu parçada ayraçla belirtilen yerlere aşağıdakilerden hangisine verilen noktalama işaretleri sırasıyla konmalıdır deniyor. Birinci cümle, e, ilk cümleyi okuyorum. Hiç huzurlu bir insan yüzü gördünüz mü? Gördünüz mü diye bir soru soruyor ve e, diğer cümlede büyük harfle başlıyor. Dolayısıyla bu cümlenin e, soru işaretiyle bitmesi gerekiyor. E, ilk paranteze soru işareti koymamız gerekiyor. Uykuya dalmak üzere olan ya da uyuyan bir insan yüzü. Bu cümleye baktığımızda ise cümlenin e, tamamlanmadığını, yükleminin söylenmediği görülüyor. Yani anlamca tamamlanmamış bir cümle olduğu için bu cümlenin sonuna üç nokta konmalıdır. Kendisini uzun zamandır gitmek istediği yere götürecek olan bir trene, bir vapura ya da bir otobüse binmiş de başını hafifçe geriye doğru yaslanmış bir insan yüzü. Yine e, yüklemin söylenmediğini, e, cümlenin bitirilmediğini görüyoruz. Yine üç nokta konmalıdır. Devam ediyorum. Herkesin kendisine yabancı olduğu şehrin kalabalık meydanında kaygıyla beklerken omzuna dokunan bir elle bekleyişi sona eren bir insan yüzü. Yine cümlenin tamamlanmadığını görüyorum. Dolayısıyla yine üç nokta konmalıdır. Dolayısıyla ilk paranteze soru işareti, diğer parantezler ise üç noktanın konulması gerektiğini söylüyoruz. Yani cevap A seçeneği olmalı diyoruz. Üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlenin hangisinde virgül bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır? Çok şiir okurum. Günümüz şiiri dahildir buna ama ben hiç şair olmadım. Cümlemizde baktığımızda çok şiir okurum cümlesiyle günümüz şiiri dahildir buna ama ben hiçbir e, hiç şair olmadım cümlesini birbirine bağlayan bir iki cümleyi e, iki cümle arasında kullanılmış, sıra cümleler arasında kullanılmış bir virgül görüyoruz. Demek ki burada virgül iki cümleyi birbirine bağlamıştır. Dolayısıyla virgül sıra cümleleri bağlamada kullanılmıştır diyebiliriz. Şimdi A seçeneğine baktığımızda şairler özneden sonra kullanılmış. İri yarı sağlıklı bir genç İşte e, karlar içinde. Yine bakın eş görevli sözcükler arasında kullanıldığını görüyorum. Saraylarla köşkleri dolaşırken nedense başım dönüyor. Burada virgül aktarma sözünün e, bittiği yere konmuş. Dolayısıyla aktarma sözleri tırnak içine alınmadığında sözün bittiği yere virgül konur. Burada bu görevle kullanılmış. D seçeneğine bakıyorum. Kitapçılar çoğu okurca sevilmediklerini bilirim. Ee, en iyi dostlarımdır. Burada çoğu okurca sevilmediklerini bilirim sözü bir ara sözdür. Ara sözlerin başında ve sonunda e, virgül kullanılır. Burada D seçeneğinde ara sözler e, için kullanılmış virgül. E, E'ye bakıyorum. Günlüğünü yazdı. Defterini çekmeceye koydu. Çekmeceyi kilitledi. Burada baktığımızda cümleleri birbirine bağlayan virgüller görüyorum. Yani sıralı cümleleri birbirine bağlayan cümleler görüyorum. E, virgüller görüyorum. Dolayısıyla E seçeneğindeki virgülün göreviyle sorudaki cümledeki virgülün görevi aynıdır. Dolayısıyla E'de de sıralı cümleler arasında kullanılmıştır. Soruda da sıralı cümle arasında kullanılmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü soru. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisine virgül getirilemez deniyor. Ee, bakalım şimdi. Avustralyalı çalıştırıcı Markovic, Ruhi Su'nun, şimdi Markovic burada e, öznedir. Öznedir. Dolayısıyla özneden sonra virgül kullanılabilir. Ruhi Su'nun o genç opera öğrencisinin, e, burada ara söz Ruhi Su'nun e, iki numaraya virgül getirilmeli. Çünkü virgül, e, ara sözlerin başında ve sonunda virgül kullanılır. Burada ara sözün e, başında virgül kullanılmıştır. Virgül getirilebilir. Devam edelim. Söylediği türküleri dinleyince ilk defa Türk müziğinin bu kadar güzel olduğunu görüyorum. Buraya e, virgül değil üç numaraya nokta getirilmelidir. Dolayısıyla üç numarada virgül kullanamayız. Ruhi Su böyle bir yetenekle sanat dünyasında yer edindi. Ruhi Su öznedir. Özneden sonra virgül kullanmıştır. Doğru. Bugün de türküleri, sazı, türküleri ve sazı eş görevli sözcüklerdir. Eş görevli sözcükler arasında virgül kullanılır. Doğru. Sadece üç numarada virgül kullanılmaz. Diğer numaralı yerlerde virgül kullanılabilir. Doğru cevap C diyebiliriz. Beşinci soruyla devam edelim. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangilerinde aynı noktalama işareti getirilmelidir deniyor. Şimdi bakalım. Radyodan yükselen kimi şarkıların sözlerine inanamıyorum. Nokta. Bakkal dönüşü kese kağıdına tükenmez kalemle karalanmış cümleler gibi özensiz, anlamsız, ikiye virgül getirmeliyim. Ama muhakkak kafiyeli.
Biz ne zaman böyle olduk? Soru işareti kafiye büyük harfle başlamış. üçe soru işareti getirmeliyim. Kafiye olsun da taştan olsun diye mi bakıyoruz söze? E, dörde de soru işareti getirmeliyim. E, yan yana gelmiş kelimelerde ne bir ahenk, ne bir dil oyunu, ne bir özen, ne bir duyarlılık. Cümle tamamlanmadığı için üç nokta getirmeli. E, verilen e, numaralarda sadece üç ve dört numaraya e, soru işareti getirdik. Diğerleri birbirinden farklıdır. Dolayısıyla doğru cevabımızın üç ve dört yani C seçeneği olması gerekiyor. Altıncı soruyla devam edelim. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangilerine iki nokta getirilebilir deniyor soruda. Bakalım. Benim mevsimlerim başkalarının mevsimlerine şunun için benzemez. Şunun için benzemez diyor ve bunu açıklıyor. Açıklama cümlelerinin sonuna iki nokta konur. Seviyorsam bahar hep sürer. Buraya nokta koymamız gerekiyor. Her, her ayrılık kıştır bende. Kıştır yüklem söylendiği için yine nokta koymalıyım üçe. Dünyayla aram iyi ise, yaşamak tat veriyorsa, huzur yanı başıma sokulmuş, sokulmuşsa ruhumda tek bir mevsim hüküm sürer. Yine nokta koymalıyım. E, pardon, sürer ve bunu açıklıyor. Yaz e, diyor bunu. Demek ki dört numaralı e, yere e, yaz mevsimi açıkladığı için iki nokta koymalıyım. E, nokta değil. E, dolayısıyla tekrar edelim. dört numarada e, mevsim açıklandığı için açıklama cümlelerinin sonuna iki nokta konur. dört numaraya da iki nokta koymalıyız. Huzur beni bırakıp gittiğinde dünya, huzur beni bırakıp gittiğinde dünya benim için baştan başa sonbahar renklerine bürünür. Dünyadan sonra virgül konulabilir. Dolayısıyla iki nokta hangisine getirilebilir demişti. bire getirdik, bir de dörde getirdik. E, yani bir ve dört, e, yani B seçeneği doğru cevap olmalıdır diyebiliriz. Yedinci soruyla devam edelim. Bu parçadaki numaralı yerlerden hangilerine üç nokta getirilebilir diyor. Boğaza bakıp kitap okuyorum. Cümle tamamlandığı için nokta. Aklımda bilinmedik bir şairden dizeler. ikide cümle tamamlanmamış, yüklem söylenmemiş. O zaman ikiye üç nokta getirebiliriz. Martılar uçuşuyor üzerimde. Uçuşuyor yüklem olduğu için nokta getirmeliyim. Gözlerinde ışıl ışıl bir mutluluk. dört numaraya yine üç nokta getirmeliyim. Çünkü burada e, cümle tamamlanmamış, yüklem söylenmemiş. Dolayısıyla dörde de üç nokta getirmeliyim. Dizelerle çöküyor, martılarla ayağa kalkıyor iç dünyam. Ayağa kalkıyor. Yine yüklem söylenmiş. Yine nokta konmalıdır. Dolayısıyla arkadaşlar e, okuyorum nokta dedik. E, bilmedik. Evet, ikiye üç nokta dedik. Bir de e, dört numaraya iki ve dört ne olmalı? E, üç nokta olmalı. Yani cevap C seçeneği olur diyebiliriz.
Sekizinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin cümlelerden hangisinin sonuna ünlem işareti konmalıdır? Ünlem işaretinin konacağı cümleyi e, sorulmuş. A. Yazarın son deneme yazılarını nasıl buldun? Bu da soru sorulduğu için soru işareti getirilmelidir. Sizi Eminönü vapurunda bulamayınca şaşırdım. Burada nokta konmalıdır. E, fizik testlerini doğru çözdükçe ben de seviniyorum. Yine nokta konmalıdır. Sizinle tartışırken ne diyeceğimi bilemiyorum. Yine nokta e, konmalıdır. Soru anlamı yoktur çünkü. E, bahçenin ortasında yapılan kulübe ne kötü. Şimdi burada ne kötü? Duygu ifade eden, beğenmeme ifade eden e, bir sözcük olduğu için burada ne kötü ifadesinden e, dolayı bu cümlenin sonuna ünlem konmalıdır. Dolayısıyla doğru cevabın E seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Dokuzuncu soruyla devam edelim. Bu parçada ayraçla belirtilen yere aşağıdaki noktalama işaretlerinden e, hangisi getirilmelidir denmiş. Bakalım. E, Çınarcık Kestanelikteki çay bahçesinde otururken şunu yazmışım defterime. Şimdi arkadaşlar burada yazdığı şeyi açıklayacağı için bize e, buraya iki nokta ne yapmalıyız? Kullanmalıyız. Dolayısıyla e, ayraçla belirtilen yere iki nokta getirilmelidir. Yani cevabımız E seçeneği olur. onuncu soruyla devam edelim. Bu parçadaki numaralanmış yerlere getirilecek noktalama işaretleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Bakalım. Şebi Arus törenleri, Mevlana düşüncesinin tartışıldığı T V programları, internetteki sosyal paylaşım sitelerinde onun eserlerinden anlatılan özlü sözler, hatta o sık tekrarlanan ah ne güzel söyle, söylemiş pir içlenmeleri. Şimdi arkadaşlar buraya kadar baktığımızda Şebi Arus törenleri cümlenin öznesidir. Özneden sonra virgül konmalıdır. E, devamında ah ne güzel. Şimdi buraya dikkat etmeliyim. Ah'tan sonraki sözcük büyük harfle başlar ise ünlem işareti getirilmelidir. Ama bakıyorum küçük harfle başlamış. O zaman buraya yine virgül getirmeliyim. Eğer e, ah'tan sonra virgül yoksa e, ünlem işareti konmamış ise sözün bittiği yere ünlem işareti konur. Yani üç numaralı yere ünlem işareti koymalıyız. İçlenmeleri cümle tamamlanmadığı için, yüklem söylenmediği için dört numaraya üç nokta getirmeliyiz. Hepsi bir uzaklığın ifadesi. Farkındasınız değil mi diye soru soruyor. Soru işareti getirmeliyim. Yani seçeneklere baktığımızda bu sıralama A seçeneğinde verilmiş. Virgül, virgül, ünlem, üç nokta ve soru işareti getirmelidir sırasıyla. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneği olmalıdır.
on birinci soru ile devam edelim. Yukarıdaki numaralanmış yerlerin hangilerinde noktalama yanlışı vardır deniyor. Bakalım şimdi. Bana şöyle seslendi. Evet, açıklayacağı için iki nokta doğru kullanılmış. Her şeyin en önemli noktası başlangıcıdır. Nokta yine doğru kullanılmış. Bunu biliyorsun değil mi? Şimdi değil mi diyerek ünlem işareti kullanılmış. Halbuki burada bize bir soru soruyor. E, dolayısıyla değil mi'den sonra ünlem değil e, soru işareti kullanılmadı. üç numara yanlıştır diyebilirim. Bu en çok genç ve körpe kimseler için geçerlidir. Geçerlidirden sonra e, arkadaşlar e, noktalı virgül kullanılmış. E, halbuki buradan nokta kullanılması gerekirdi. Çünkü büyük harfle başlamış, cümle bitirilmiş. E, çünkü üç, e, noktalı virgülden sonraki cümleler büyük harfle başlamaz. Noktadan sonraki cümleler büyük harfle başlar. Dolayısıyla e, arkadaşlar burada noktalı virgül yerine nokta kullanılmalı. dört de yanlıştır diyebiliriz. Çünkü insan tam o çağlarda bilinç e, biçimlenir. Burada insan cümlenin öznesidir. Özneden sonra virgül kullanılmış. Bu doğru kullanılmıştır. E, dolayısıyla sadece üç ve dört numaralı e, noktalama işaretleri yanlış kullanılmıştır. Cevap üç ve dört numara olur. Yani D seçeneği doğru cevap diyebiliriz. on ikinci soruyla devam edelim. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangilerine üç nokta konmalıdır diyor. Ee, bakalım sorumuza. Üsküdar'da bir kıyı parkındayım. Cümle tamamlandığı için nokta konmalıdır. üç nokta değil. Elimde bir felsefe kitabı. Yüklem var mı? Yok. Yüklem söylenmemiş. Cümle tamamlanmamış. O zaman iki numaraya üç nokta koyabilirim. Karşımda masmavi bir deniz. Yine yüklem söylenmemiş. Ee, yine e, eksiltili bir cümle olduğu için, yüklemi söylenmediği için üç numaraya da üç nokta konabilir. Martıların sesleri deliyor kitaba yönelen dikkatimi. Burada deliyor cümlenin yüklemidir. Yüklem söylendiği için dört numarada nokta konmalıdır. Martılar da haklı. Bu güzel manzara karşısında kitap okunur mu hiç? E, denerek buraya e, şaşırdığını, beğendiğini ifade eden ünlem işareti konabilir. Dolayısıyla üç nokta bu cümlelerden sadece e, üç ve e, nerede kullandık? iki ve üçte kullandık. Doğru cevap iki ve üç, yani B seçeneği olacak. on üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraçla belirtilen yere iki nokta konamaz? iki noktayı sormuş yine biz arkadaşlar. iki noktayı bakalım. A. Sevinçlerin gözlerini tarihi gerçeklere çeviren akımı biliyorum. Ve bunu açıklıyor bakın. Açıkladığı için buraya iki nokta konur.
B. Ya, e, yanınızda üç şey bulundu, bulunmalıdır ve bu üç şeyi açıklıyor arkadaşlar. E, dolayısıyla yine açıklama ya da örnek verilecek cümlelerin sonuna iki nokta konur de, e, demiştik. Burada iki nokta konur. C. Bir şair şiirden şöyle söz ediyor. E, o söz ediyor diyerek onu açıklıyor bize. Yine iki nokta konması gerekiyor. D. Aram, aramızda öykü yazan da vardı. Birkaçı da başarılı olmuştu. Burada arkadaşlar iki nokta değil tek nokta konmalıdır. Vardı, birkaçı da başarılı olmuştu. Çünkü büyük harfle başlamış. Virgül getiremeyiz. Dolayısıyla nokta getirmeliyiz. D seçeneğinde iki nokta paranteze konamaz. E'ye bakalım bir de. Bir anda aklına çok şey geldi. Ve bu aklına gelen şeyleri bize açıklıyor bakın. Arabası, evi e, yazdığı gibi. Dolayısıyla buraya da iki nokta konabilir. Fakat D seçeneğine iki nokta konamaz diyebiliriz. on dördüncü soruyla devam edelim. Yukarıdaki numaralanmış yerlerden hangisine ötekilerden farklı bir noktalama işareti konmalıdır? Evet, hangisine farklı bir noktalama işareti deniyor? Apartman geniş bir caddenin orta yerindedir. Yerindedir nokta. E, cümle tamamlandığı için bire nokta getirmeliyim. Yüzü güneşe dönüktür. Yine nokta, cümle tamamlanmış anlamca. Yaşlı ressamın apartmanın kalbi dediği güneş bir penceresi var. Yine cümlenin sonuna nokta getirmeliyim. Bu geniş pencerenin bulunduğu ana koridorun maviye boyanmış zemini, üzerine tüy kadar hafifmiş gibi duran bir ağaç resmi. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada yüklem söylenmemiş. Cümle tamamlanmamış. O zaman buraya üç nokta getirmeliyim. Dört bir yanına çiçekler serpiştiren ağacın dalları hafif eğilmiş. Yine eğilmiş cümlenin yüklemidir. Yine nokta koymalıyız. dört numaraya üç nokta, diğerlerine nokta konmalıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. on beşinci sorumuza devam edelim. Bu parçadaki ayraçla belirtilen yerlere aşağıdakilerden hangisi verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Bakalım şimdi. Ben ne zaman bir yazı için bilgisayarın başına otursam şöyle düşünürüm. Ve düşündüğü şeyi biz açıkladığı için iki nokta getirmeliyiz arkadaşlar. Buraya iki nokta diyelim. Şimdi yazacağım yazı daha önce yazdığım yazılardan güzel olmalı. Her defasında aynı duygu ile yazıya başlamak. Çıtayı tedricen yükseltmek. Dikkat ederseniz başlamak, yükseltmek bunlar eş görevli sözcükler, sözcük grupları. Dolayısıyla bu e, araya, bu paranteze virgül getirmeliyiz. Devam edelim. Ve siz ister istemez cümlelerinize şiirsellik katıyorsunuz. Nokta. Cümle tamamlanmış. Özenerek, çok okuyarak ve çok çaba harcayarak. Cümle tamamlanmamış bakın. Yüklem söylenmemiş yine. O zaman yine üç nokta getirmeli. Demek ki A'daki sıralamada olduğu gibi arkadaşlar ilk paranteze iki nokta, virgül, nokta, üç nokta getirilerek e, buradaki noktalama işaretlerini tamamlayabiliriz. Doğru cevap A seçeneği diyebiliriz.
on altıncı soruyla devam edelim. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisinde yazım veya noktalama yanlışı vardır deniyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, gökyüzünde tek bulut yok. Evet, yazım ve noktalama yanlışı göremiyoruz. iki. Ayaklarımızın altındaki manzara soluk kesici. Yine arkadaşlar üç nokta doğru kullanılmış. Yazım yanlışı göremiyoruz. Dişli yaklaşık iki yüz metre altımızda kıpırtısız akıyor. Yine bir yazım yanlışı, noktalama yanlışı göremiyoruz. dört. Hemen altımızdaki caminin altı yüz yıllık minaresine sarık gibi kondurulan leylek yuvası bugün boş. Ne bir noktalama ve yazım yanlışı göremiyoruz. Beşinci cümle. iki yıldır Hasankeyf'ten ayrılmadığı söylenen Cemşit adlı leyleğin şimdilik ava gittiğini söylüyorlar. Şimdi buraya dikkat edin. Bir kere Cemşit adlı leylek, leyleğe verilen özel bir isimdir bu. Dolayısıyla Cemşit büyük harfle başlamalıdır diyoruz arkadaşlar. Yine Hasankeyf'ten ayrılmadığı söylenen derken buradaki virgüle de gerek yoktur. E, çünkü gereksiz kullanılmıştır. Hem noktalama hem yazım yanlışı yapılmıştır. Dolayısıyla doğru cevabın beş numara olduğunu söyleyebiliriz. on yedinci soruyla devam edelim. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisinde hem yazım hem noktalama yanlışı vardır? Bakalım. Geçen pazartesi yağmurlu soğuk bir İstanbul sabahında alacakaranlıkta düştük yollara. Evet, burada bir yazım yanlışı olduğunu söyleyebiliriz. Pazartesi büyük harfle yazılmış. Yazım yanlışı yapılmış. Fakat noktalama yanlışı e, yapılmamıştır. E, dolayısıyla e, bir numarayı geçiyoruz. İki numara cümleye bakalım. Ucuz bilet avcısı dostum promosyonları takip edip üç ay önce yetmiş T L'ye gidiş bileti almıştı. Burada promosyon kelimesinin yazımında yanlışlık yapılmıştır ama noktalama yanlışı yine yapılmamıştır. Dolayısıyla nokta, e, noktalama yanlış yapılmadığı için iki de cevap olamaz. üç numaraya bakalım. Ama hava alanı yolu bir kalabalık, bir kalabalık. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Bir kere havaalanı kelimesi bitişik yazıdır. Burada bir yazım yanlışı var. Yine e, bir kalabalık e, ama havaalanı yolu bir kalabalık bir kalabalık cümlesinde bir soru anlamı var mı? Hayır, soru anlamı yok. O zaman bu cümlenin sonuna soru işaretinin kullanılması yanlıştır. Demek ki üç numaralı cümlede hem yazım yanlışı hem noktalama yanlışı yapılmıştır. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği diyebiliriz arkadaşlar.